Evet sayın seyirciler, Çeled TV ekranlarında her hafta düzenli olarak yayınladığımız 3 Top programına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta gene gündemimiz çok yoğun. Bildiğiniz üzere Çükündürük Spor Başkanı hafta içi istifa ettiğini açıkladı. Sonra yeni verin hem paramı ile gideyim dedi. Sonra yine ben kongrede adayım dedi. Sonra aday değilim dedi. Verin hem şu kadar para gideyim dedi. Sonra yeni dedi ki ben yeni aday olayım dedi. Bizim de tarafımıza gitti bu durum. Bugün o yüzden o konuları ele alacak, o konuları tartışacak. Bu arada bizden kısa bir haber verek size. Gaziantep'te yılın en iyi spor programı seçildik. Bizi altın toptan ödüllendirdiler, sağ olsunlar. Bu nasıl altın lan?
Gümüş oğlum, gümüş.
Gümüş mü? He, gümüş topmuş ha.
Bulamamışlar.
Allah razı olsun verenlerden. Bak şöyle yakın çekimi alırsan. Neyse bunu sonra şey yapar. Ekibim adına teşekkür edeyim. Evet, gene stüdyomuzda canlı yayın konuklarımız var. Gaziantep ve Türk Spor Camiası'nın duayenlerinden sol tarafında Sayın Möhtün Serbest Vuruş var. Sağ tarafında da Şık Mehmet Minyatür Galle var. Ağam hoş geldiniz.
Hoş bulduk ağam.
Hoş bulduk da. Hani hem çayımız? He? Çaysız program mı olur ya?
Doğru söyle.
Yorum dibine mi yandım? Dur daha yeni bismillah yeni başladık ya.
He.
Çocuklar su çekmiş çayın altına da.
He.
Birazdan şeyde. Neyse çayımız gelene kadar hele birer maltıkalı köfte yiyin ağam.
Of canını yiyeyim sen Rafık.
He. Emelezin artı bizim avrat yapmış bunu.
Yorum eline sağlık, lokum gibi olmuş ya. Aha yeri ya buradan böyle.
Yorum yapıyor ağam. Yapıyor usta. Şimdi Antep avradı dediği kimi maltıkalı köfte yormayan avrat avrat der.
Ha. Daha yani.
Yani ben de o yüzden test ettim, onayladım. İyi yapıyor.
Güzel, güzel olmuş.
İyi yapıyor.
Farkını filan tam yerinde yani.
Heh. Neyse biz şimdi konuyu dağıtmayak.
Evet.
Ben müsaadenizle ilk sözü Sayın Möhtün Bey'e vermek isteyeyim.
Ver.
Möhtün Bey.
Ha, şimdi bu adamın ne ettiği belli değil. Bir gideyim değil, bir kalayım değil, bir aday olacağım değil, bir paramı değil. La bırak da git artık ya. O sandık elinden valla. Nalet tuttu o işe geldin ya.
Çek de. Gelen adam da işine gücüne baksın kardeşim.
Yani bu ne ya?
Yani transfer sezonu da başladı.
Spor konuşmamız yerine şu konuştuğumuz haneklere bak.
Doğru. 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 Neyse şimdi bir de Şık Mehmet Bey'e verelim kısaca. Şık Mehmet Bey,
Hı.
ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ha konuda ya.
Ya hafta sonu diyeyim Burcu'ya mı gidek, Düle'ye mi gidek? Nereye gidek? Nereye gitsek olur ya?
He. Ya bu geliş sacıra gerek ya. Bir değişiklik olur. He?
Değil mi? Öyle de olmazsa ya.
He. He.
Ya kalkayım şunun ağzının üstüne iki tane atayım ben Möhtün Usta.
Kafa nerede ola bunun ya?
Vallahi. Ya arkadaş sen bizi nereden dinledin ya?
İşi gücü yeme içme.
Biz Çükündürük Sporu konuştuk ben burada.
He. He. Ya ben konuyu kaçırmışım ya şu şeyler tamir ediyken. Acı kusura kalmayın. Şimdi usta. Bu adam bir gedicim değil. Bir geri gitmiyor.
Ya.
Ne bileyim bir kapıdan dönüyor. İşte bu adam ne ettiğini bilmiyor.
Ya bırakırsan bırak git değil mi artık?
Yani.
Çocuk oyuncağına çevirdi. Biz de işimize gücümüze bak.
Hı.
Neyse şimdi tek tek konuşursak Mühittin Bey.
Yani.
Ya her program böyle bu ya. Hep lafımı kesiyor benim ya.
Neyse hele ökelenmek şimdi ya. Ayıp şurada şey yapmayak ya.
Bak cinimi kızdırayım artık ha.
La cinin kızarsa ne olur? İndir elin ayağına.
Tamam tamam ökelenmen ökelenmen. Mühittin Usta sakin ol hele ya. Ayıp ya. Sen büyük adamsın, yaşını başını.
Bak bir daha cinimi kızdırma. Ben sana diyeyim.
La cinin kızarsa ne olur?
Kameraya güvenme.
Ne diyorsun lan sen?
Tamam tamam arkadaşlar.
Her şey diyeyim, her şey diyeyim.
Tamam arkadaşlar.
Ya senden mi uğraşacağım?
Mühittin Bey tamam lütfen lütfen ama lütfen.
Sen de elin ayağını oynatma ya. Sunucuysan sunuculuğunu bil.
Mühittin Bey bak şurada canlı yayında ben seviyemi bozmak istemeyeyim. Şimdi ökelendirme beni, ben ökeli adamım.
Ne olacak?
Neyse birazdan ben senin kadanı alırım.
Görüşürük.
Görüşürük lan.
Ney? He.
Hayır mi lan olmuş?
Evet, Çükündürük Spor Başkanı Mehmet Ali Kuzulukurt stüdyomuza katılmak istemiş.
Heh, gelsin gelsin.
Arkadaşlarımız kendisini şu an hazırlıyorlar. Reklamlardan sonra biz sizler tekrar karşınızda olacak. Şimdi kısa bir reklam arası. Evet sayın seyirciler, Çeled TV Tabakana stüdyolarımızda canlı yayınımız kaldığı yerden devam ediyor. Programımıza Çükündürük Spor Başkanı Sayın Mehmet Ali Kuzulukurt katıldı. Şu anda bu son gelişmeleri almak için sözü kendisine verekliyim. Başkan hoş geldin.
Başkan orada.
Başkan hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler, sağ olun.
Nava durumlar nava nasıl gidiyor?
Allah şükür, sağ olun. Siz nasılsınız?
He, nasıl etti şu işi ya?
Hangi işi?
Ne bileyim ben ya.
Kafası çarptı ya.
O değil de hele durun durun durun.
Ya arkadaş.
Size ne oldu böyle?
He?
He.
Ya bizi sorma be, iş kazası.
Ya biz şimdi reklam arasında bir balkona çıkıp bir civarı çek dedik.
Hmm.
Sonra Mühittin arkadaşımın ayağı kaydı. Düşüyken ben de seyirttim bunu tutayım diye.
Ben de
Sonra bu da ben seyirtti. Üçümüz üç yandan şey olduk ya.
sigara sağlığa zararlıdır yani anla.
Öyle oldu ya.
Yani civara iyi bir şey değilmiş.
Pek ayağa kayma havasına benzemiyor ama de bağlım.
Ya başkan sen bizim ayağımızın kaymasını boş ver de sen bu takımı niye bırakmıyorsun ha? Hı?
Paramı verin bırakayım abi. O kadar para harcadık takıma.
Ağam sen onu bunu bırak da. Bu ben yerine mi harcadın bu kadar parayı? Takımın geliri nereye gitti peki?
Vallahi onu ben de bilmiyorum ya. Kulübe hırsız mı girdik neydik de onlar aldı herhalde.
De benim. De benim.
He vallahi. Vallahi soyup soğana çevirdiler takımı ya.
Hmm. Kulübün başka anahtarı var mıydı kimsede?
Yok da herhalde başka da yok. Bir de
O zaman onu bilen biri yapıktır kesin.
Yani şimdi bilmeyen biri paranın yerini ne bilsin ya.
Kesin.
Yani.
Onu bilen biri yapıktır ya. %100 yani.
Vallahi zararımız çok.
Yapma ya.
He. Neyse şey yapmadan,
Konuyu dağıtmadan.
konuyu dağıtmadan biz şey yapak başkana. Peki başkan ne olacak? Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
Vallahi yapacağımız şu, paramı verin gideyim. Yoksa bir yere gitmem.
Paranı vererek gelin.
Tek istediğim bu.
Tamam hem peki ne isteyin hem sen takıma? Kabala ne isteyin hem? Çekedin alıp çıkmaya.
O cebinde miydi para?
He.
20 trilyon ver yeter.
Yok ebe. Oğlum Milan'ı mı satayım be? Hı? 20 trilyon neyi var takımın?
Lan ağam, takımı satsan o kadar para etmez.
İşinize geliyse baba, yoksa gitmeyeyim ben de.
Ya de hele bir güzellik yap bize ya. Bir akşam pazarı değil mi?
Hı? He, he.
De.
Ya ey tamam ey gideceğim tamam.
Gelmişken.
Bir şartım var.
Hı.
Elimi öp bırakayım.
Yalla.
Başkan şimdi eline ayağına sıçarım da canlı yayındayız.
Yani.
Şey olmasın şimdi.
Yani.
Ağam sen onu bunu geç. Kabala takıma ne isteyin? Çek elini alıp çıkmaya.
Vallahi fatura istemezseniz 18'de biter bu iş.
Ya Allah.
Çok dedin ya.
Çok değil vallahi çok.
Vallahi çok.
Etmez o kadar. Vallahi etmez.
Vallahi çok değil ya. Ya o kadar masrafımız oldu ya.
Hele de biraz kurdala kalemi kımıldat hele.
İn hele in. İn hele in biraz daha in hele.
En.
Ya.
Heh.
Hem 10 kağıt verek usta, tık o para, al git. He?
Yok ya gelişi bile değil ya.
Ne istiyorsun? İyi para bak.
Vallahi iyi para.
Bak.
Yok vallahi gelişi bile değil ya.
İyi para.
Vallahi.
15 verin tamam.
Çok dedim usta,
Bak.
Çok.
yok çok dedim vallahi.
Giden gün 17'yi verdiler. Vallahi vermedim.
Yok ağam yok etmez o parayı ya.
Ama bak biz sizin devamlı müşteriyik. Bak biz büyük şehir maçlarına gitmeyik, sizin maçlara gelik.
Hem bir dakika.
Yani.
Etmez o parayı değil de doğru söylüyor. Hem sen Milan'ı mı satayım bize ya? He?
He.
Ben 15 kağıtla 3 tane takım dizerim tamam.
Yani ona iki tane Ronaldo, bir tane de Messi alırız biz o paraya.
Yani.
Gel gücün yetiyse al o zaman. Hı.
Neyse şimdi inatlaşmayak da bir uygun bir şey yap da gelmişken ayağımız boş çıkmayak.
15. 15.
Yok 15 çok çok.
Karta taksit yaptırır mı ola?
Çok değil ya. He?
He.
Tamam.
He.
Tek çekim
Yok yok taksitli olsun ya. He.
Taksitli olsun he anca öde.
Bak, o zaman bu güzelliği yapayım bak.
kredi kartına ne?
Normalde kart olmaz.
Hı.
Sizin gül hatırınız için kabul edeyim kartı.
Tamam.
Ver hemen eline.
Tamam ben kabul.
Ver.
Ver.
13 kere.
15.
13.
15.
13 elinde.
15. 15.
Yere yere.
Ya hele yere.
Ya.
Ver.
13 ya.
Ya.
La 13.
Abi 500 de benden olsun. 500 de benden.
Yere.
O 14 kağıda ne diyeyim? Şey 13 kağıda. 13 kağıda bitirek bu işi.
13 ya.
Yok kurtarmaz abi.
13 kere.
14.
Ya kurtar.
14'e bitirdik.
La bu ben malını satayım.
Yeri hayırlı uğurlu olsun.
Yere.
Yeri hayırlı uğurlu
16 kağıt.
Ya.
olsun.
He?
Yere.
Yeri hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ama bak.
14 kağıda aldık eyvallah. 14
Tamam mı?
Aldık ha.
kağıda aldık.
Ey abi.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Çekti değil mi? Hey.
He.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Bak cayma yok.
Yani.
Sonra dışarı çıkıp yeni adayım demeyecek.
Yok abi niye cayım 15 verdikten sonra?
Bu der ya.
Bak söz verme, söz verme göt vermeye
Ben bunu...
Yani.
benzemez hayvan.
Bak sözünden dönen Fatih olsun.
Tamam abi.
Tamam mı?
15'i verdikten sonra niye cayım? Tamam
14, 14'e
Ne 15 ya?
14. 14 müydü?
anlaştık. Bak canlı yayındayım.
14.
He.
14'e anlaştık.
Bak milyonlar bizi izle şahit.
14'e anlaştık. Neyse.
Peki ya
Evet.
Ya ben buna güvenmeyeyim.
tamam 14. Tamam.
Bu şimdi kapıdan çıkar hem ben aylayayım der. Gene bilmem ne der.
Yok yok. Yok. Eğer o
Yok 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 o
Yok
kadar da
kadar da değil he.
tamam tamam.
yukalık etmez ya.
Yok yok.
Vallahi yukalık.
Vallahi bu eder ya.
Neyse.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi 14'e 5'i bitirdik. Ne hallere düştük usta. Ağlaya mısın, güle misin? Kendi takımımızı kendi paramızla satın almaya kalktık. Allah sonumuzu hayırlı diye. Bir sonraki programda buluşmak üzere.
Amin.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Gene ne Antep için her şey yani.
Her şey
He.
Ha.
Antep için.
He. Bak.
Ya Muhittin eline ayağına sıçayım, nasıl vurdum ya? Değerli ya.
He ya.
Vallahi değerli.
Dayı oğlum ben vurmadım ya.
Oğlum nereye girdi?
Ya.
Ya ben de caysam mı ya geri?
Ne?
Ne diyeyim lan sen?
Ne?
He?
Lan oğlum.
Gel lan buraya.